Motalya'dan hepinize merhabalar. Bugün Ford Focus bir altı dizel doksan beygir Collection paket bir araba incelemesi yapacağız sizlerle beraber. Detaylı bilgilere girmeden önce gelin aracın introsunu bir izleyelim.
I, I, I feel like then you leave when I'm hollow. Some days I get so low. It has to be you, has to be you. I, I feel like, I feel like, I, I, I feel like, I feel like.
Evet, doksan beygir bir altı dizel Focus hatchback aracımızdayız şu anda. Ee, bu kanalı takip edenler biliyordur. Benim önceki arabam Honda Civic bir dört I S'ti. Ee, yaklaşık bir yıldır da bu görmüş olduğunuz Focus'u kullanıyorum. Bu videoda sizlere, e, çok fazla teknik, detaylı bir bilgi vermekten ziyade, e, bir yıllık süre sonunda bu araç hakkındaki deneyimlerimi, e, işte ne bileyim bu arabadaki artıları, eksileri vesaireleri sizlere anlatmak istiyorum ki kanalımızı takip eden, e, izleyicilerimizden birisi Ford Focus almak istediğinde ne gibi sorunlarla karşılaşacak veya bu arabayı aldığında, e, onu mutlu edecek özellikler vesaire gibi bilgileri sizlere anlatarak kısa bilgilendirici bir, e, video çekmek istedim. E, gelin aracımıza marşı verelim ve bir sürüşe çıkalım. Gördüğünüz gibi dizelimizin marş sesi bu şekilde. Dizel araçlar bir tık gürültülü çalışıyor. Özellikle Ford'larda. E, Collection olduğundan değil, titanyum da alsanız bu dizelin sesi içeriye ister istemez geliyor ama çok rahatsız edici bir ses değil. Bunu baştan belirteyim. Şimdi öncelikle, e, neden ben bu aracı tercih ettim veya bu aracı tercih edecek olanlar neden bu aracı tercih etmeli? Kısaca buna değinelim. Çünkü bu, bu aracı almak isteyenlerdeki, e, en büyük etkenlerden birisi tercih meselesi. Nasıl yani? Neden bu aracı tercih etmeliyiz? Bu bantlara daha büyük sedan veya Focus'un yine sedanını alabilmek varken ben neden hatchback aldım? Kısaca bunlara birazcık değineceğim. Aslına bakarsanız hatchback almamdaki en büyük sebep Focus'tan daha güzel. Yani ben Fo-, şey, sedandan daha güzel. Sedanın o uzunluğu, arka stopları benim çok hoşuma gitmiyor. Ama bu hatchback'te, e, şey daha güzel. Hemen kemerimizi takalım, öttürmeyelim şunu daha fazla.
E, hatchback'teki arka stop, bagajın e, bu eğimi vesairesi benim daha çok hoşuma gidiyor. Bu sebeple bunu aldım. Fakat şöyle bir durum var. E, neden sedan almadın? Sedanın bagajı daha büyük değil mi diyenler illaki olacaktır. Litre olarak birbirlerine yakınlar. Yani aman aman bir fark yok. Nasıl fark yok? Hatchback'lerde biliyorsunuz ki bagajda bir pandizot var ve o pandizotu kaldırdığınız zaman yukarıya doğru bagajınızı yığabiliyorsunuz. Yani ben bu araçla e, memlekete gittiğimde arkaya iki tane büyük boy valizi yan yana koyabiliyorum ve üzerine kışlık dediğimiz işte soslar, turşular, ıvır zıvır her şeyi tek seferde bu araç ile getirebiliyorum. Ee, o yüzden bana fazlasıyla yetiyor ve tipi de hoşuma gittiği için hatchback aldım. Ha, siz isterseniz sedan alabilirsiniz. Hatchback'i beğenmiyor olabilirsiniz. Bu bir tercih meselesi ama ben hatchback'in tipini daha çok beğendiğim için bunu aldım. Konuya böyle bir zevkler ve renkler olarak giriş yaptık. Gelin bu aracın motoru hakkında, performansı ve yakıtı hakkında birazcık sizlere bilgi vermeye çalışayım ben. Benim önceki aracım dediğim gibi Honda Civic e, tüplü bir araçtı. Tüpten sonra dizel, evet yani bir tık yakıt olarak fazla gibi gelebiliyor insana. Ama artıları var. Nasıl artıları var? Eksileri de var bu arada. Artıları şunlar. Diyelim ki bir A V M'ye gittiniz. Tüplü aracı A V M'ye sokmak sıkıntı. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Veya işte kışın soğuk havalarda e, yağmur yağdığında yağmurun içinden rahat bir şekilde, yani suyun içinden rahat bir şekilde dizel bir araç ile geçebiliyorsunuz. Neden? Benzinli araçlarda distribütöre su kaçtığı zaman yolda kalma, işte stop etme vesaire gibi sorunlar olduğu için bunda öyle bir sorun yok. Dizelin en büyük artılarından birisi bu. Soğuk hava koşullarında eksi derecelerde çalışabildiği için dizel o bakımdan güzel ve bir de turbo. Yani turbo gerçekten turbolu bir arabaya binene kadar turbonun önemini anlayamıyoruz. Ee, <clears throat> şöyle örnek vereyim. Diyelim ben Honda'yla, Honda'nın performansı da çok güzeldi bu arada. bir dört doksan beygir yokuşlarda hani bana mısın demiyordu ama onda ne vardı? Diyelim ki beşte değil de üçüncü viteste yüksek devirde yokuşu tırmanıyordun, dik rampaları. Bunda öyle bir şey yok. Ee, neyle yani hız olarak, sürat olarak neyle girdiysen yokuşa, klima açık olsun veya açık olmasın fark etmez. Tırmanıp araba çıkabiliyor. Ee, güçten düşmüyor. Ha şöyle de bir olay var. doksan beygir olduğu için de hani dik rampalarda beşinci viteste hani gaza basayım araba biraz daha açsın hızlansın diye bir beklentiniz olmasın. Ama Dik rampalarda yine söylüyorum, klima açık dahi olsa araç güçten düşmüyor. Sadece gaz açmıyor. Diyelim ki yüz onla girdiniz. yüz onla girdiğiniz, e, yokuşu yüz onla çok rahat bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Yani ne oluyor? beş kilometre bir, e, kaybınız illaki olacaktır o yokuşta. Ama onun haricinde ben rampalarda, yokuşlarda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gaz açımı güzel arabanın. bir, iki, üç, dördüncü viteslerde özellikle, e, çok güzel hızlanıyor. Top speed olarak aman aman bir sürati yok. Onu baştan belirteyim. Yani hız tutkunu biriyseniz eğer bu bir altı doksanlık veya belki yüz onluklar daha farklıdır. Onu deneyimlemediğim için bilemiyorum. Ama bu doksan beygir olan modelimde, Collection modelde, e, benim yüz altmış beşe kadar çok rahat hızlanıyor. Yani yüz yetmiş diyeyim. yüz yetmişe kadar çok rahat hızlanıyor. Ama tabii yüz yetmişten sonra gideceğim bir yol olmadığı için ben daha fazlasını denemedim. Yani iki yüze doğru gider ama uzun sürer. Yani yüz yetmiş maksimum hız gibi düşünebilirsiniz bunu alırken. Yani rahat çıkabileceği hız limiti yüz yetmiş. Ona göre, e, şey yapın, karar verin. Yani yüz yetmişe de ağır ağır değil, gayet tadında bir çıkış ve performans sergiliyor. E, performans olarak anlatabileceklerim, aklıma gelenler bunlar. Aracı aldığım bir yıllık <clears throat> süreçte ise yaşadığım herhangi bir sorun var mı diye düşünüyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Ben bu aracı ilk sahibinden aldım. Ee, yüz seksen altı binde aldım. Şu anda aracımız yüz doksan sekiz binde. Allah'a çok şükür bir sıkıntım olmadı. Sadece yağ filtre bakımına gittim. Onları yaptırdım ve, e, aracı kullanmaya devam ediyorum. iki yüz binde triger değişimi var. Triger seti değişecek. Devir daim komple. E, onun haricinde Allah'a şükür bir sanayi yolu görmedim bu araçla. Ee, yani hem modelli, sonuçta iki bin on bir model bir araba, tamam yani şu an iki bin yirmi altı yılındayız aslında yaşlı ama Honda'dan sonra bana göre modelli. Ee, durum böyle olunca bir de Ford, yani bu arabanın yürüyeni, yani üretildiği bant diyeyim ben size. Volvo S kırkların, e, C yetmişin vesairenin üretildiği bantla aynı banttan çıkan bir araç. Bu sebeple yürürü kemik gibi arabanın. Yani hani virajlarda herhangi bir korku insana vermiyor, rahatlık veriyor. Nasıl yani? Diyelim yüz onla bir viraja gireceksin ya. Normalde yüksek arabayla yüz onla bir viraj insanı ister istemez korkutur. Ama bunda öyle bir olay yok. Yani kafa nasıl girdiyse araba o şekilde çıkıyor. Güvenlik açısından güzel. Frenler çok güzel. dört tane disk var bu arabada. Ee, böyle olunca ailenizle beraber rahatlıkla binip uzun yola gidebileceğiniz bir araba. Yani fiyat performans açısından çok çok iyi. Bir de bu arabada en çok <laughs> sevdiğim özellik hız sabitleme. Burada gördüğünüz on tuşuna basıp ardından set diyerek hızınızı sabitliyorsunuz. Araba kaça sabitlerseniz o süratle gidiyor. Ee, konudan konuya atlamış gibi mi olduk? Hayır, olmadık aslında. Aklıma gelenleri direkt sizlere anlatmaya çalışıyorum, aktarmaya çalışıyorum.
Ee, dediğim gibi bir yıllık süreçte arabada herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamadım. Ve aldığım günden beri gerçekten e, rahatlıkla, konforla ve mutlulukla bindiğim bir araba. Yakıt olarak da az yakıyor. Benim şehir içi, yani ben hep şehir içindeyim çoğunlukla. Şehir içinde şu an kış mevsiminde olduğumuz için e, beş litreye çıktı. yüz kilometrede normalde dört yedi dört sekiz arasında bir yakıt tüketimi var aracın. Ama şu anda malum havalar soğuk. E, sabah da geç ısındığı için beş litrelere kadar e, yakıt tüketimi çıktı. yüz kilometre için konuşuyorum bu değeri. Bence gayet iyi. Yani sonuçta ayda bir depo mazot alıyorum. Yaklaşık bin kilometre. Yani bini bulmuyor ama dokuz yüzlere dokuz yüz, dokuz yüz elli ayağınıza bağlı biraz da. Beni çok rahat bir şekilde götürüyor ve bir ay boyunca yetiyor. İşe gidip geliyorum ya da dışarıda işimiz oluyor, gezmeye çıkıyoruz vesaire. Ee, ya tam bir aile arabası. Bagaj hacmi eğer çocuğunuz varsa çok çok yeterli. Bir bebek arabası rahatlıkla atabiliyorsunuz. İşte ne bileyim arkaya otokoltuğu koyup koyduğunuz zaman yine arka koltuğa iki kişi çok rahatlıkla oturabiliyor. Ee, bunlar güzel detaylar çünkü araba gerçekten çok büyük. Ben bunu almadan önce Polo bakıyordum. iki bin on bir iki bin on iki. Yani Polo'dan sonra bu araba ya Doblo gibi bir şey aslına bakarsanız, fazlasıyla geniş. Ya ben yüz on kilo biri olarak şu koltuğa oturduğumda koltuğun sırt kavramaları çok güzel, acayip bir şekilde kavruyor. Aynı zamanda bel desteği de bulunuyor. Bel desteğinin olması da güzel. Onu açtığınız zaman rahat bir yolculuk yapabiliyorsunuz beliniz ağrımadan. Başka değinebileceğim neler var sizlere anlatabileceğim? Arabada bol bol cep var. Onu baştan söyleyeyim. Yani kapılarımızın sağ ve sol cepleri zaten var kapılarda. Bir de arka koltukların kenarlarına e, cepler yapmışlar. Bu ceplere de su şişesi vesaire koyulabilir. E, güzel düşünülmüş bence. Aynı zamanda şoförün arasında, yani vitesin arkasında iki tane bardaklığımız ve bardaklığın arkasında da yine büyükçe, derince bir cebimiz bulunuyor. Bunların hepsini aralara geçiş olarak ekleyeceğim sizler için. Ee, düşünüyorum başka neler anlatabilirim sizlere. Şöyle kısadan da bir hızlanma videosu çekmiş olduk. Yani dediğim gibi bu arabayı alacaklar genç, yaşlı, ihtiyar, orta yaş hiç fark etmiyor. Herkese hitap ediyor. Ee, gençler aldığı zaman bunların üzerindeki R S jantların, e, on yedileri var, on yedi on sekiz inçleri var. Onlar alıyorlar, güzel bir spor yay takıyorlar.
Araba kemikli olduğu için, kaportası da kaba olduğu için acayip yakışıklı duruyor. Hatta bir ara ben de çok heveslendim yapmaya ama çocuk olunca vazgeçtim. Ee, benim gibi çocuklu aileler aldığı zaman da aracın bagajından, içinin genişliğinden dolayı tercih edilebilir fiyat performans araçlardan bir tanesi bu gördüğünüz Focus. Bu dediğim gibi Collection paket, bunda çok fazla bir şey yok. Hız sabitleme var. Ee, doksan beygir klimalı bir araba yani baktığınız zaman. Ha, titanyumlarda bu şeyler var. Start stoplar var. İşte ne bileyim yolu takip eden farlar falan var ama onları tam detaylı bilmiyorum. Şu an bindiğim aracı anlattığım için size ondan da bahsedip kafa karıştırmanın bir anlamı yok. Collection almak isteyenler için benim anlatabileceklerim bu kadar. Yani ben memnunum. Ee, <clears throat> bu arabayı değiştirirsem de sadece otomatik vites bir araba almak için değiştiririm. Onu baştan belirteyim. Hani ne olur yine Focus üçün üç buçuğun daha doğrusu sedanları olabilir. Onlar güzel. Hatchback'leri, onda hatchback hoşuma <laughs> gitmiyor. Sedan hoşuma gidiyor. Bunun tam tersi. üç buçuk kasanın sedanı, sedan otomatiği olabilir. Ya da Golf olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız o zamanki bütçemize, durumumuza göre. Ama şimdilik Focus'la devam ediyoruz. Çünkü herhangi bir sıkıntım yok. Bir e, problemim yok bu araçta. Ha, bundaki tek sıkıntım benim aslında şu. Boyasının yanması. Antalya arabası. Yani ilk sahibinden aldım ama çok da fazla e, dikkat etmemiş muhtemelen. Ben aldıktan sonra da iyice yandı. Tavanda vesaire de güneş yanıkları oluşmaya başladı. Gri rengin handikapı da bu. Ama bu arabaya da en çok yakışan renklerden birisi de gri ne yazık ki. Bilmiyorum, belki ilerleyen süreçte boyatabilir miyim? Boyatabilirim yani, bineceksem boyatırım diye düşünüyorum. Onun haricinde bahsedebileceğim sizlere neler var? Aracın sürüş olarak şunu söyleyeyim. Debriyajı çok yumuşak. Vites geçişleri çok güzel. Yani debriyaj o kadar yumuşak ki yormuyor. Yani harbiden yormuyor. Uzun yolda zaten yorulmuyorsun ama şehir içinde de yormuyor. Hani kırk dakika bir dur kalk yaparsan elbette ki yorulursun. Yani debriyaj pamuk olsa da yorar insanı ama normal bir şehir içi gezisinde vesairesinde e, yormuyor. Çünkü debriyajı aşırı yumuşak. E, bu aracın mutlu eden yönlerinden bir tanesi. Yumuşak debriyaj, hız sabitleme, bunlar güzel. Frenlerinin e, dört disk olması, zamk gibi tutması güzel. Yani aileye yönelik, güvenliğe yönelik olaylardan birisi. E, fren konusu iyi. doksan beygir, bir altı turbo dizel olmasına rağmen performansı asla üzmüyor. Yokuş çıkarken de sizi mutlu edecektir. E, vites düşürmeden çok rahat yokuş çıkabilirsiniz. Ha, bu tabi sizin alacağınız arabanın e, Yürürüne de bağlı, bakımına da bağlı. Aracın D P F'i tıkalıdır, ne bileyim turbosu revizyonu gelmiştir, enjektörlerde problem oldur, olmuştur. Yani benim bahsettiğim şekilde aracınız yürümeyebilir. Ama sağlıklı ve bakımlı bir Focus alırsanız bu dediğim şekilde bir araca sahip olacağınızdan emin olabilirsiniz. Ee, ben çünkü aldığım günden beri tam olarak bu anlattığım koşulları sağlayacak şekilde aracı kullanıyorum ve mutluyum. Ya beni oldukça tatmin ediyor. Ee, eğer bu aracı almayı düşünüyorsanız sizi de fazlasıyla tatmin edecektir. Çünkü geniş, araba bayağı bir geniş. Yani bu arabaya arkada otokoltuğu olduğu halde dört kişi çok rahat binebiliyor ve bagajı tam dolu bir şekilde de, e, çok güzel seyahat yapabiliyorsunuz. Araç yokuşlarda hiçbir sıkıntı size yaşatmıyor. E, yani durum bu şekilde. Alan kişiyi mutlaka memnun edecektir. Sıkıntı çıkarmayacaktır. Kemikli bir araba. Yani siz direksiyonu nereye çevirirseniz araba direkt ben gelmem demiyor. Direkt olarak o yöne doğru evriliyor ve rahat bir şekilde virajlara da girip çıkıyorsunuz. Ee, şuna değineyim bir de son olarak. Ford arabası sert bir araba. Yani hani, e, çok aşırı yaylanacak bir araba değil. Onu baştan belirteyim. Ha, ama bu demek değil ki araç konforsuz. Hayır, çok konforlu. Gerek koltukların yumuşaklığı olsun. Ondan sonra nasıl, ya nasıl <laughs> diyebilirim bunu binmeden de anlatamam size ama sertliğin de vermiş olduğu bazı artılar var. Ne gibi? Viraja giriş çıkışlar gibi. Yani sen viraja bu araba yumuşak olsa, sağa sola yatsa rahat bir şekilde virajlara giremezsin. Ama bu arabada öyle bir aerodinamik var ki, öyle bir yapı var ki araba ne sert ne yumuşak, böyle arasında tatlı bir şey. Hani senin asla üzmüyor. Konfordan ödün vermeden tatlı bir sertliği var ve çok rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde virajlara girip çıkmanı sağlıyor. Ee, ben seviyorum. Konforunu da seviyorum. Yani çok yaylanan bir araba bugüne kadar binmedim, binmem de sevmiyorum çünkü fazla yaylanan bir arabayı. Ama bunun tadı güzel. Sanki üç buçuk santim bir spor yay takmışsın gibi bir hava var. Yani Polo'da üç buçuk yay var gibi düşünebilirsiniz Eibach. O kıvamda tatlı bir sertliği var. Anlatacaklarım bu kadar. Yani Focus'la ilgili aklıma gelen şeyleri sizlere aktarmaya çalıştım. Yani dediğim gibi bu detaylı bir Focus inceleme videosu değil. Yani sadece sizlere bu yaşadığım bir yıllık deneyimde yaşadığım şeyleri aktarmaya çalıştım. Ee, beni mutlu eden araba. Yani ben seviyorum. Severek de biniyorum.
Alacak olan kişi de mutlaka sevecektir. Yani motorunu sevmese genişliğini sever. Genişliği yetmese motorunu sever. Yani fazla fazla yetiyor ya. Yani bir aile için gerçekten ideal bir araba. Hem yakıt tüketimi hem genişliği hem de güvenlik olarak. Yani sonuçta A B S'ler var, dört diskimiz var, hava yastıklarımız var. Aynı zamanda da aracın genişliği işin içine girince fazla fazla mutlu eden bir araç haline geliyor Ford Focus iki buçuk kasamız. Evet, sıfır yüz için hazırız. Arkanın boşalmasını bekliyorum. Birkaç araba var, onlar geçsin. Ondan sonra gazlayalım. Maşallah bugün de yol öyle bir kalabalık ki. Evet. yüz. Evet, gördüğünüz gibi ben buraya bir sayaç koyacağım. Kaç saniye sürdü sıfır yüzümüz? <laughs> Ben de merak ediyorum. Aldığımdan beri tamam hep yüz yapıyoruz ama kaç saniyede çıktığımızı tabii ki de bilmiyoruz. Yani şu an gaza oturduğunda güzel bir kafa kaldırması var arabanın. Bunlar güzel şeyler. Evet, yavaştan videoyu bitirelim. Biraz fazla uzun oldu hatta. Ee, çalışılmış bir konu olmadığı için direkt spontane çekilmiş bir içerik. Ve sizlere sadece kendi fikir, duygu ve görüşlerimi aktardığım için de biraz karışık gibi oldu ama bilmeniz gereken her şeyi emin olun anlattım bu videoda. Ee, normal bir çayınızı içerken on dakikalık bir video olacak muhtemelen. Çayınızı içerken, yudumlarken bu aracı almayı düşünüyorsanız, e, videoyu izleyip fikir ve bilgi sahibi olabilirsiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Böyle bir araç almak istiyorsanız da niyetiniz varsa umarım gönlünüze göre nasip olur diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.